Evet Emre Bey, peki yani bir yandan o göç dalgası içerisinde <clears throat> az önce Rahim Bey'e sordum, söyledim ama istihbarat teşkilatı tabii ki çalışıyor dedik ama iş çığırından çıkabilir de diyoruz bir yandan. Şimdi bir milyona yakın ek bir göç dalgasından bahsediyoruz. Tabii ki burada cihatçı örgütler acaba bu şeyden yararlanıp tekrar sızabilirler mi diye bir endişe var. Bunun kontrolünün kolay sağlanabileceğini düşünenlerden misiniz? Öncelikle ve bu iş çığırından çıkarsa ne olur? Yani o önlenemez dediğimiz şeyde ne olur? Onu belki düşünmek bile istemiyoruz ama
Şimdi öyle veya böyle burada yaklaşık 3 milyon insan yaşıyor. Ve o bölgeye giden, işte karış karış gezen insanlarla konuştuğunuzda tabii ki de net bir sayı vermiyorlar ama yani 30-40 bin civarında radikal unsurun, bir terörle iltisaklı unsurun bulunduğunu söylüyorlar. Daha fazla olmasa da. Tabii Allah muhafaza 700-800 binlik bir göç dalgasında muhakkak sızmalar her yani coğrafyada olduğu gibi burada da olabilir.
olabilir.
Ama tabii ki de Türkiye hani bu konuda, bu göç dalgası konusunda epey tecrübeli. Bu yabancı teröristleri ayırma, terörle mücadele ederken sivilleri birbirinden ayırma. Ya bu anlamda istihbarat da bölgede çok ciddi çalışıyor. Ama tabii ki de işte bu kadar sayı söz konusu olduğu için çok düşük bir oran olsa bile böyle bir durum söz konusu olabilir. Ben işin bir noktada buna kalmayacak kanaatindeyim. Çünkü şu an hali hazırda bizim sahil güvenliğimiz canhıraş çalıştığı halde bile tabii ki de muazzam bir başarı ortaya koyuyor. Ama yer yer Avrupa'ya işte deniz üzerinden kaçanlar oluyor. Avrupa Birliği şunu çok iyi biliyor. Türkiye elinden gelen performansı gösterse bile sonuçta bir limiti var bu işin. Bir artık bardağı taşıran son damlası var.
Aynı görmezden gelmeyi ne kadar yapabilir?
Aynı görmezden gelmeyi sürdüremez. Çünkü bunun kendine maliyetleri olacağının da farkında. Bunun artık bir çarpan etkisinin olacağının farkında. Bu noktada ben Türkiye'nin bu maliyeti tek başına alamayacağı için diğer uluslararası aktörlerin de Türkiye'nin yanında yer alacağı kanaatindeyim. Bunu vicdani olarak değil, rasyonel olarak yapmak mecburiyetleri olduğu kanaatindeyim. Ama tabii ki de 1 milyona yakın insan geldiği anda bu sızmalar olur. Yalnız şuna da çok dikkat etmek lazım. Sonuçta bu tarz insani meselelerin iletişimi meselenin halkla ilişkileri kadar önemli. Yani o insanlara ilgili yürüteceğimiz süreçte kullandığımız dil çok çok önemli. Ne yazık ki Türkiye içindeki bazı ırkçılar Devamlı Suriyeliler adı altında onlara her türlü mesnetsiz yakıştırmaları yapanlar bu süre zarfında da dillerine hakim olmalı. Çünkü bakın daha yeni işte güya bazı siyasiler çıktı. İşte Suriyeliler üzerinden vatandaşı tahrik edecek, işte bu içinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntıları da söylemlerini içine katarak farklı mukayeseler yaptılar. Bunlardan çok ciddi noktada kaçınmalıyız. Diğer unsur, işin iç siyasete bakan yönünü söylüyorum. Daha yeni işte Sayın Kılıçdaroğlu, CHP Genel Başkanı, diğer yerlerden gelen göçte tamam sivil insanlar vardı ama İdlib'de neredeyse tamamına yakını geleceklerin teröristtir dedi. Yani şimdi 1 milyon rakamının neredeyse tamamını terörist olarak adleden bir yaklaşım.
Tamamı terörist değil mi?
Bu aynen öyle dedi.
İyi okuyun, iyi okuyun.
Açıklaması var.
Yani gelenler içinde teröristler de olacaktır.
Bu yaklaşım, bitireyim ben, siz cevap verirsiniz. Bu yaklaşım Türkiye'deki insanları zaten 4 milyon insanı kucaklamış, bu noktada dünyaya kendini ispatlamış insanları istismara yönelik bir tavır olur.
Daha tehlikeli boyutlara mı ulaşır diyorsun?
Bu anlamda da siyasiler olarak toplumun kanaat önderleri, aydınları çok titiz bir dil kullanmalılar. <clears throat> Türkiye'nin tarihi köklerine uygun bir dil kullanmalılar.